Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl Minecraft 11.1 APK indirin, nasıl şey yapılır, yani skins yapılır onu göstereceğim. Şimdi ilk olarak buraya skins S T L A neydi? Skins T L R de işte bunun gibi bir yüz çıkacak arkadaşlar. Stellair Stellair diyeceğiz, pardon. Eğer sonra buradan Minecraft evi diyeceksiniz. Gördüğünüz gibi buradan hemen Burak çıkacak. Buraka. Galiba internet biraz yavaş olduğu için yani. İnternete bağlı değil mi bu? Of, otomatik ilk. Neyse. Şimdi burayı temizliyoruz. İşte buraya Minecraft diyorsunuz ve Buraka çıkacak burada. Evet, dediğim gibi Minecraft evi skins. İşte sonra buraya bir saniye arkadaşlar, birazcık benimki çok donuyor. Şimdi Yağmur far sesini çıkarma. İşte burada dediği gibi Skins Taylor. Burada kendisi zaten yüklenecek. Sonra evet, Minecraft evinden Burak. İşte sonra bir saniye arkadaşlar, bir şey göstermeyi unuttum. Yağmur susana. Minecraft evi yine. Bir saniye. Şimdi gördüğünüz gibi buradan Burak'a çıktı. Sonra bunu Save Skins'e tıklayıp en üstte Skins for MCP E'ye tıklıyorsunuz. Sonra onu zaten buraya kendisi inmiş oluyor. Sonra Minecraft'ımız, yani Minecraft Pocket Edition açıyoruz. Bir saniye. Oha, bu adam böceğe bak. Hiç bu konulara girmeyelim. Ya of. Neden bu kadar olduğunu, yani bu kadar şey olduğunu anlayamadım. O zaman hepsini sileyim yani. Bana kesin yavaşlatıyordur. Şimdi gördüğünüz gibi daha da hızlı oldu. Sonra buradan play tıklıyoruz. Sonra zaten bu, pardon, play tıklamıyoruz. Bu ayarlara, gördüğünüz ayarlara tıklıyoruz. Buradan şey seçiyoruz. Buradan mesela buna tıklıyorsunuz ya mesela. Ha, tamam, tıkladık. Şimdi burada bir şey olacak. Siz onu tıklayacaksınız. Skins Taylor yok mu burada? Neyse. Of ya, nerede bu?
Tamam. Yok, bu değil. Ha işte burada. Sonra gördüğünüz buna tıklıyorsunuz ve gördüğünüz gibi burada oluyor. Sonra bunu değiştirmek isterseniz tekrar buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ama gördüğünüz burada olan 8'e tıklıyorsunuz. Sonra buradan buna tıklıyorsunuz ve buradan zaten kendisi olmuş oluyor arkadaşlar. İşte benim de anlatacağım artık bu kadar. Eğer daha fazla videonun gelmesini ve maplerin de gelmesini istiyorsanız aşağıdaki yorum kısımlardan bana atabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve kanalımı da beğenmeyi unutmayınız. <coughs> Eğer bir hata yaptıysam da aşağıdaki yorumlara atmayı da unutmayınız. Herkes kendine iyi baksın. Herkese bay bay arkadaşlar.